Bu nasıl bir hayvan boku amına koyayım. Böyle meydanda kalmış.
Bak gidiyor lan, gidiyor lan. O bize gidiyor lan. O bize gidiyor lan Engin lan.
Hep erken kalkıyor işte amına koyayım. Gördüm gördüm gidiyor gördüm. Hiç hareket etmeyin.
İleride sola bir yere yatacak.
Hiç hareket etmeyin, o yatar ileride bir yere. Erken kalktı işte, ben o yüzden diyorum ses çıkartmayın diye. Patırtıya, karın patırtısını çok ses ki çıkıyor. Eke tavşandı lan. Öküz gibiydi, gördünüz mü?
Çok tavarlatmak lazım. 100 metre var.
Çok önden kalktı ya. Savaş için gitti ha Ehvap. <laughs> Yalnız ateşten büyüktü lan o tavşan. Hani oğlum hani?
Dönünce kucağımıza gelecek o.